Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Google Earth telefonda nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle bu A P K'yı telefonumuza kurmamız gerekiyor. Bundan sonraki yayınlayacağım videoda iOS sürümlerde nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. İndirdikten sonra uygulamamızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi küresel üç boyutlu dünyamızı görebiliyoruz. Sol taraf üstte bulunan, sol üstte bulunan arama ekranına Ankara yazıyorum ve gelen sonuçlardan Ankara'yı seçiyorum. Şu anda seçmiş olduğum hedefe doğru yakınlaşıyorum arkadaşlar. Ekrana geldi. Aynı bilgisayarımızda bulunan Google Earth Pro ya da Google Earth Web'de olduğu gibi aynı detayları burada da görebiliyorum. Sol tarafta bulunan menüden fotoğrafların tikini açtığımda arkadaşlar Google Earth'te ekli olan bütün fotoğrafları burada görebiliyoruz. Aynı zamanda görüntüleyip bunları sağa sola kaydırarak diğer fotoğraflara da geçebiliyoruz. Kapattım bunu. Sol taraftan fotoğrafların tikini kapattım ve haritama yakınlaşmaya devam ediyorum. Yakınlaşıyorum. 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 Ve görmüş olduğunuz gibi harita detaylarını ve binaların çözünürlüğünün çok yüksek olduğunu sizler de gördünüz. Şu anda uzaklaştım arkadaşlar. Şimdi ölçüm yapacağız. Sağ üstte bulunan ölçü tıkladıktan sonra ekranda bir adet nokta ekle. Sağ alttaki nokta ekleye tıklayarak nokta ekliyoruz. Ekledikten sonra gittiğimiz güzergah doğrultusunda kaç metre uzaklaştığımızı yazıyor. dört yüz on beş metre. Her segmentin metresi yazdım. Toplam üzerine ekleyerek devam ediyoruz. altı yüz kırk beş metre oldu. Son noktamızı attığımızda dokuz yüz yirmi iki metre oldu. Başlangıç noktası ile bitiş noktası arası. Bitir dedikten sonra burası bitti arkadaşlar. dokuz yüz yirmi iki metre. Sağ altta bulunan panoya kopyala kısmından metre cinsinden yazıyı kopyaladık. Sol tarafta bulunan birimin üzerine tıklayarak da buradan birim adını değiştirebiliyoruz. Kapattım. Üst tarafta sol üstte bulunan, e, geri işaretinden geri gelip arkadaşlar, e, çizim aracından dışarıya çıkabiliriz. Sağ tarafta bulunan üç D görüntüsüne tıkladık ve üç boyutlu görüntümüzü elde ettik. Şu an Ankara çevresinde dönüyoruz. Arazimizi ve uydu görüntümüzü üç boyutlu görüyorsunuz. Muhteşem görünüyor. Daha sonra orada sağ tarafta bulunan insan işaretine tıklayarak, e, Google Street View'in olduğu yerler mavi olarak geldi ve herhangi bir yere tıklayarak haritaya bu şekilde yakınlaşıp Google Street View sokak görüntüsüne gelebiliyoruz. Üst tarafta sokağın adı yazar arkadaşlar. Alt tarafta enlem boylam değerleri ve yanında da deniz üzerinden yükseltisi yani rakımı sekiz yüz yetmiş dört metre olarak yazar. Sokak görüntüsünde ilerlemek için fare, e, fare diyorum, <laughs> elimizle ekrana çift tık yaparak ileriye doğru gidebiliriz.
Aynı zamanda elimizle hareket ettirerek ekranda sağa sola hareket ettirerek gidebiliriz. Geri gelerek görüntüden çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar sokak görüntüsünün olduğu yerleri görmek için sağ taraftaki insan görünümüne tıklıyorum ve mavi turkuaz renkli yerler sokak görünümünün aktif olduğu yerler. Tekrar herhangi bir yolun üzerine tıkladığımda oradaki sokak görünümüne tekrar geçiyorum. Ve şu anda eski meclis binasının olduğu yere geldik. Burada Yunus Bal isimli kullanıcının eklemiş olduğu üç, üç yüz altmış derece görüntünün içerisine girdik. Bunda da hareket edip bu şekilde etrafı görebiliyoruz. Ama burada sokak görüntüsü Street View'de olduğu gibi ileri geri hareket edemiyoruz. Buradan çıkmak için yine sol üstte bulunan geri işaretine tıklayarak çıkabiliyoruz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.